أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Her birimizin vakti dolduğu anda arkamızdan sevdiği için, gerek saydığı için, hiç olmasa Allah rızası için hepimizin ardından okuyacak birileri olacaktır. Bizler bu hayatı hakiki bir kul olarak yaşayalım ki arkamızdan hayırla yad edilen, iyiliklerimizin anıldığı, kötülüklerimizin zikredilmediği bir isim, bir ömür bırakabilelim. Vesselam.